Şampiyonlar. Bugün sizlerle birlikte bir tane açıklama için sizlerle buradayım. Arkadaşlar, size açıklamam şu. Benim resmen kanalı yönettiğim telefonu bakın şimdi size göstereceğim. İşte arkadaşlar, bu telefon. Size de şöyle göstereyim. Ses açın. <laughs> O kadar eski ki arkadaşlar. Bakın ben şunu bir çıkarayım. Hatta çıkartmama gerek yok. Şuradan sesleri açılıyor. O kadar eski ki artık açılmıyor bile sesleri. Format falan atamıyoruz. Bakın. Gördüğünüz gibi. Şöyle göstereyim. Bakın böyle görünüyor. Mobiliz. Ne mobiliz la? Kardeşim açmış. Bakın. Gördüğünüz gibi bu telefon. Arkadaşlar, ben bu telefonla çekiyordum. Bakın YouTube hemen şurada duruyor. Heh, tamam şimdi görünüyor. YouTube bakın hemen şurada duruyor. O YouTube'u yanlışlıkla bakın. Ben silmişim yanlışlıkla bakın. Girdim. Şimdi yükle diyor. Oraya bastım. Play Store'a giriyor. Bakın orada da böyle yazılar yazıyor. Artık bu benim telefonuma göre değilmiş. Bakın ben hatta 4 yıldız vermiştim. Ben bunu direkten sileceğim. Arkadaşlar videodan sonra görürsünüz zaten. Ben bunu direkten sileceğim. Hatta yazacağım. Benim telefonuma göre değil. Falan filan diye bir yıldız vereceğim. Arkadaşlar size şöyle anlatayım. Bakın benim telefonuma YouTube'da güncelleme geldiğini sandım ben. Tamam mı arkadaşlar? Sonra onu güncelleme yazdığı böyle arkadaşlar. Ben de tıkladım ama yanlışlıkla silmişim. Haberim yok böyle. Güncelleniyor sanıyorum. Sonra baktım. YouTube yok. YouTube silinmiş bildiğin. Gösterdiğim gibi duruyor. Bastım. Girmiyor. Sonra baktım. Şey girdim diyemedim ya. Play Store'a girdim. Orada da görünmüyor. Şimdi daha yeni babam baktı. Onda şimdi göründü arkadaşlar. Bunda format atılması gerekiyor. Sürüm gelmesi gerekiyor. Ama şuradaki tuşları, ses tuşları açılmadığı için bu da sürüm yüklenemiyor. O yüzden de ben de video çekemiyorum. Arkadaşlar açıklamam buydu. Yani bundan sonra galiba bundan çekemeyeceğim. Hep annemin telefonundan çekeceğim. Babamın telefonundan çekeceğim. Bundan da izleyeceğim ama farklı bir uygulamayla. Size de reklamını vereyim. Çünkü siz de yararlanırsınız. YouTube Go arkadaşlar. YouTube Go. Siz de bakabilirsiniz. Hatta göstereyim şimdi.
Bir dakika. Bakın şurada YouTube Go yazıyor. YouTube Go'yu indirebilirsiniz. Gösterdiğim gibi arkadaşlar YouTube Go'yu indirebilirsiniz. Oradan istediğinizi izleyebiliyorsunuz. Ama bazı telefonlarda olur mu tam bilemiyorum. Her neyse arkadaşlar, kanalım 42 abone. İnşallah 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49 ve 50 abone olurum. Sonunda da rap şarkıları çıkarırım. Arkadaşlar, kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Hoşça kalın. Bay bay. Kanalıma abone olmayı sakın unutmayın ha. Bay bay.